Sen kursa mı okula mı?
Kursa baba. Bugün deneme sınavı var. Gerçek sınava en yakın deneme olacak diyorlar.
Ne biçim eğitim sistemi ise. Yarış atı yaptılar çocukları, yarış atı.
Fena mı Ziya? Hayata bir sıfır önde başlayacak Kaan. Biraz sıkışsın, çalışsın.
Bir sıfır mı? Hayat futbol maçı değildir Nurten. Bu çocukların tam da gençliğe adım attıkları bir zamanda pestilini çıkartıyorlar. Diplomalı ama yorgun olacaklar. Sözüm ona genç olacaklar.
Aman, senin devrin değil bu devir. Sen anlamazsın.
Sen çok anlarsın tabii. Üniversite mezunları dilekçe yazmayı bile bilmiyor bu memlekette. üç yüz kelimeyle konuşuyor çocuklar. Sanat manat da hak getire. Topçular bir yandan, popçular bir yandan.
Ee, ne olacaktı?
Olacağına bak. Varsa yoksa iyi diploma. Bir de berbat Tarzan İngilizcesi. Heh. Kimse çocuğunun...
Baba geldiler.
Kim oğlum?
Yeni kapıcıyla ailesi galiba. Eşyaları indiriyorlar.
Oğlum git de yardım ediver. Eşyaları indirecekleri yeri filan göster.
Aman aman, çocuğu muhatap etme şunlarla. Zaten ne alemi vardı anlamadım gitti.
Başlama yine Nurten. Kararımı verdim işte o kadar.
Aman iyi, kararı vermişmiş. Memleket meselesi sanki.
Ya ne var? Ev müsait. Adamcağız çoluk çocuğunu da getirse, şuracıkta namusuyla çalışıp geçinse fena mı olur?
Bizim bir kapıcıya ihtiyacımız vardı. Sen maşallah aşiret taşıdın buraya, aşiret.
Yuh be! Ya aşiret dediğin adamın karısıyla oğlu be! Üç kişi sadece.
İyi, yarın anası danası doluşsun da gör.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Çıldırtırsın sen adamı ya. Oğlum bak şunlara.
Hayır, ben bakarım. Sen dur.
Hadi oğlum. Çıkalım biz de.
Tamam baba.
Ne yadınız şimdi bunları? Bit pazarı gibi. Bu muhitte olmaz böyle şeyler, anlaşıldı mı?
Tamam hanımefendi, anladım.
Burayı geldiğiniz mağarayla karıştırmayın. Kuralları var buranın, ona göre.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsın Muhsin?
İyiyim beyefendi, sağ olun.
Kolay oldu mu taşınma faslı?
Evet Ziya Bey, kolay oldu.
Tamam. Oraya yerleşin. Nurten Hanım size evin girdisini çıktısını anlatır. Hayırlısıysa olur gider işte.
Allah razı olsun Ziya Bey, sayenizde.
Hoş geldin, ben Kaan.
Ben de Abdullah, sağ ol.
Hadi Kaan, kursu kaçırma. Ziya, hadi sen de çocuğu bırak. Ben ilgilenirim.
Tamam tamam. Hadi eyvallah. Tekrar hayırlı olsun Muhsin.
Sağ olun beyefendi, selametle.
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ olun.
Onun zihni açıktır, merak etme. Kendine bak sen. Hadi taşıyın şunları hemen. Gözüm görmesin. Ha, işiniz bitince haber verin. Söyleyeceklerim var.
Alo? Ah, günaydın şekerim. Erken mi? Aman uykumu tutuyor şekerim. Vallahi zınk diye dikiliyorum ne kadar geç yatsam da. Ne mi yapıyorum? Aman bizim kapıcılar geldi de. Eller diyorum tabii şekerim. Uf, adam ma ile geldi maşallah. Hepsi Ziya'nın işleri. Laf anlamıyor ki. Of, pek sever zaten bu işleri. Adamın ruhunda var şekerim, ruhunda. Ne var be ateş almış gibi?
Şey hanımefendi.
Bu kapıyı sadece bir kere çalacaksın. Anladın mı?
Hı hı.
Sadece bir kere. Yol geçen hanı değil burası.
Peki Nurten Hanım.
Yerleştiniz mi?
Evet Nurten Hanım. Haber ver demiştiniz.
Tamam. Sen ihtiyaçlara bakacaksın Muhsin Efendi.
Hı hı.
Alışveriş, kalorifer, bahçe işleri de senin.
Peki Nurten Hanım.
Sen de eve yardım edeceksin. Çamaşır, bulaşık, ne bileyim her şey.
Hı.
Ama temizlik hususunda çok titizimdir. Pasaklılığa hiç dayanamam. Temizsindir değil mi?
Çok şükür öyledir.
İyi ya, biz de şükrederiz herhalde artık. Sen.
Ben mi?
Evet sen. En ufak bir taşkınlığını, yaramazlığını görmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Öyle eve arkadaş getirmek, bangır bangır şarkı türkü bilmem ne. Anladın mı? Yoksa... Yoksa baban çeker ceremesini.
Of. İşimiz var bizim bununla.
Vallahi öyle. Ne yapacağız bilmem.
E,
Oğlum, Abdullah'ım. Sen niye üzülüyorsun ha oğlum? Tıka kulaklarını geç git. Sen dersine, okuluna bak.
ne yapalım oğlum? Bizim işin de cilvesi bu işte. Kahrı bol mesele vesselam. Sen üstüne alınma, üzülme. İnşallah sen böylelerine rastlamazsın. Bunlara mecbur kalmazsın.
Ben üzülmüyorum. Siz de üzülmeyin.
Hmm.
Merhaba Apo, ne haber?
Merhaba, iyiyim ama Apo değil.
Efendim?
Apo dedin ya, değil. Abdullah.
Ne bileyim ben, öyle derler ya, ben de.
Sadece dikkatini çekmek istedim. Abdullah Allah'ın kulu demek. Bu önemli. Ayrıca ayrıca dedemin adı. Apo'nun ise hiçbir anlamı yok.
Ciddi filozofsun sen ya. Kaçtasın?
Sekiz, sondayım.
Ben de. Hazırlanıyor musun sınava? Katılacak mısın?
Evet, katılacağım.
Arada takılırız istersen. Annemi bekletmemeliyim.
Hı hı.
Huu, komşuya buyur yok mu?
Baba, sen hala uyumadın mı?
Uyuyamadım. Hep böyle oluyor. Kafamda kırk tilki, hepsi de birbiriyle gevezelik ediyor. Yaşlandık herhalde.
Yok canım.
Abdullah,
Efendim baba.
okulunda mahcup olmandan, ne bileyim arkadaşlarının arasında utanmandan korkuyorum.
Baba.
Keşke daha iyisini yapabilseydim. Keşke daha çok imkanım olsaydı.
Baba ben memnunum, sorun yok.
Bazen annenin uyurken yorgunluktan inlediğini duyuyorum. Çok çalışıyor. Çöp dökerken ya da kömür taşırken kendi kendime ya sabır diyorum. Ya sabır. Şu oğlan bir elden çıksın. Hayırlısıyla bir yerlere gelsin diyorum.
İnşallah baba, inşallah.
İnsan her şeye katlanır oğlum. Her şeye. Yeter ki şurası, yüreceği rahat olsun. Kafasını yastığa koyduğunda müsterih olsun. Gerisi gelir geçer. Çenem düştü yine. Hadi bitir de uyu artık.
Tamam baba. Allah rahatlık versin.
Sana da yavrum.
Artık D blokuna girebiliriz. Ateş etmeyin.
Sen böyle nasıl sınav kazanacaksın Kaan Efendi ha?
Ne oldu anne?
Ne zaman baksam televizyon karşısındasın küçük bey.
O suçluyla tam otuz beş yılımız birlikte geçti.
Ders mers hak getire.
Hayır anne. Belki bir haftadır ilk kez seyrediyorum.
Başıma çok dert açtı.
Kafam kazan gibi oldu.
Hadi oradan. Bana bak.
Ama hiç yalan söylemedi.
Eğer doğru dürüst bir yer tutturamazsan gözüme görünme, anladın mı? Çıranı yakarım senin.
Müdür Schumacher bin dokuz yüz elli üç
Öf.
Ne o?
yılında öldü.
Sıkıldın mı? Çok değil.
Benim kitabım iki yıl sonra yayınlandı.
Bir ay sonra bu afra tafra nereye varacak göreceğiz.
Ya kitabın yayınlanmasından sürekli gelen protestolar yetkililerin kararını
Tamam anne ya, tamam.
Aa, gecikme.
etkiledi ya da bir başka nedenler.
Hemen gel. Aç kitabını.
Fakat bin dokuz yüz elli dokuz yılında odadan ayrılması için izin verildi.
Duydun mu?
Bu tahliye
Uf.
E Apo yani Abdullah evde mi?
Evde çocuğum, hadi gir, kapıda kalma. Abdullah, bak Kaan geldi.
Hoş geldin.
Şey rahatsız etmedim ya çalışıyorsan falan.
Yok canım, yirmi dört saate çalışamam ya. İyi ettin, iyi ettin.
Emine, gidip şu işleri tamamlayayım ben. Sen de Nurten Hanım'a bir soru ver istersen. Eksik gedik bir şey var mı diye.
Hı hı.
Hoş geldin yavrum.
Abdullah, çay yapıver de için oğlum. Böyle kuru kuru olmaz. Ben de şimdi geliyorum.
Tamam anne, bakarız.
Sen daha rahatsın.
Nasıl?
Bizimkiler, daha doğrusu annem. Çok sık boğaz ediyor beni. İyi bir yeri kazanamazsam diye ödüm kopuyor.
Vallahi benim de ödüm kopuyor ama yapacak bir şey yok.
Öyle değil ya. Yani ne bileyim. Sanki bir yarış gibi. Yani sanki kendisi yarışıyormuş gibi. Sanki ben kazanamazsam kendisi dünyaya rezil olacakmış gibi. Seninkiler daha sakin gibi. Şey gibi.
Anlamadıklarından değil. Onlar da istiyorlar ama neyse canım, dünyanın sonu değil ya.
Baba!
<laughs> Çocuklar, ne var ne yok?
Baba, Abdullah davet etti de yemeğe ona gidebilir miyim?
Ne varmış yemekte? Biz de gidelim ha? <laughs> Hadi bakalım.
Of, nerede kaldı yine bu çocuk? Sinir ediyor beni, sinir.
Kaan mı? Orada. Yemeği orada yiyecekmiş.
Nerede? Nerede yiyecekmiş?
Muhsin Efendi'nin evinde canım. Arkadaşı oldular herhalde o yaşıtı çocukla.
Ne? Haberin var mıydı senin bundan?
Neden? Neden haberin var mıydı?
Yemekten tabii. Onlarla mı yiyecek şimdi? Sen de izin verdin ha?
Nurten, ne var bunda?
Ha?
Zehir vermeyecekler ya çocuğa.
İnanamıyorum sana Ziya, inanamıyorum.
Ey Allah'ım ya, sen sabır ver bana.
Nurten Hanım, buyurun.
Burada mı o?
Kim? Kaan mı? Evet, içeride.
Ne işin var senin burada?
Anne ne oldu ki?
Ne işin var dedim. Ne halt ediyorsun burada?
Anne biz Abdullah'la...
Saçmalama! Kalk çabuk!
Yemeğini bitirseydin Nurten Hanım.
Neyi bitirecek ha? Bal baklava mı yiyorsunuz? Her yere sokuyorsun burnunu ne olduğunu bilmeden. Şüphem kalmadı. Kafa mafa yok sende. Yok! Kalk! Eve bit pire de sokarsın sen şimdi. <gasps> Şu rezilliğe bak. Ne işin var burada senin ha? Ne işin var?
Bırak, söyleme bir şey. Bırak.
Bit pire mi? Bit pire mi? Onun pisliğini temizlemek için parmaklarımın ucu patlıyor benim.
Çocuğu da benzettin kendine.
Ne varmış bende?
Ne olacak? Arıyoruz, hizmetçi odasından çıkıyor çocuk. Sen de pek meraklısındır hani.
Nurten, Nurten aranma yine, aranma.
Aranacak bir şey yok. Eğer bu çocuk sınavı kazanamazsın, ben sorarım sana.
Bana ne soracaksın be? Kazanamazsa dünyanın sonu değil ya.
Sonu! Dünyanın sonu işte. Onun da canına okurum, senin de. Gör o zaman.
Bana bak, ileri gittin ama. Kes artık.
Kazanmalı, anladın mı? Senin umurunda değil.
Ne halin varsa gör be. Kafayı bozmuşsun sen, kafayı.
Hadi iyi dersler. Hey çocuk.
Ben mi? Bana mı seslendiniz?
Evet. Gel buraya. Kaçtasın sen?
Sekiz, sondayım.
Sınav?
Evet.
Kaan'dan uzak dur, anladın mı?
Ama...
Para mı sızdırmaya çalışıyorsun ondan ha?
Ama ben...
Senin gibi tiplerle işi yok onun, anladın mı? Bir daha, bir daha seni onun yanında görürsem ananla babanla birlikte kovarım sizi buradan. Anladın mı?
Bu da Kaan'a Nurten Hanım. İyi günler.
Kazandım baba, kazandım. Anne bak.
Ah, Allah'ım şükürler olsun.
Ver bakayım şuna. Aslan oğlum benim. Hmm.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Kaan kazanamamış.
Geberteceğim seni. Rezil, yüz karası. Bu muydu ha? Bu muydu?
Anne ne oluyor anne?
Yıllarca para döktük sana. Gak dedin su, kuk dedin ekmek. Nankör seni, nankör.
Ah.
Kazanamamışsın. Kapıcının oğlu bile kazanmış, sen kazanamadın. Anladın mı et kafa? Kazanamadın. Şimdi defol odana. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Defol!
Sakin ol.
Sen böyle yaptın bunu, sen. Şimdi de kalkmış bana sakin olmamı söylüyorsun.
Ne var? Dünyanın sonu değil ya.
Ondan nefret ediyorum. Utanıyorum ondan.
Nurten, sen deliriyorsun galiba. Seni tanıyamıyorum.
Yarın gidelim. Kaçalım birkaç gün. Sahilde bir yere gidelim Ziya. Kafamı dinlemek istiyorum. Tamam mı?
Olur. Olur, hem Kaan da dinlenmiş olur biraz.
Hayır efendim, hayır.
Ne hayırı ya?
O gelmeyecek. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Kazık kadar adam oldu. Beklesin evde.
E hadi ama. Gece yarısını geçti, sabah olacak, yatın artık.
Neşem yerinde be hatun, ilişme.
Hadi hadi, yarın devam edersiniz, yatın artık.
Sen yatmayacaksın mı oğlum?
Uyku tutmuyor baba. Biraz bahçeye çıkayım bari.
<laughs> Haklısın tabii. Neyse hadi Allah rahatlık versin.
Sana da baba.
<laughs>
Kaan? Kaan ne oldu sana böyle? Kaan ne oldu? Baba! Baba! Ziya amca! Kaan! Kaan'a bir şey olmuş! Baba!
Kaan! Kaan baba! Kaan ne oldu? Baba! Gelin çabuk buraya! Baba!
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Kaan!
Ne oldu?
Kaan! Kaan'a bir şey oldu.
Dur bakayım. Kaan, Kaan çocuğum. Kaan yavrum kendine gel.
Kaan?
Kaan, Kaan oğlum.
Kaan! Kaan oğlum!
Çocuğum.
Ne oldu sana?
Yavrum.
Kaan oğlum!
Oğlum, Kaan. Hay Allah. Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Haklısın. Haklısın, gidelim.
Koş koş koş.
Numara yapıyor. Numara yapıyor. Beni kandırmaya çalışıyor. Numara yapıyor.
Ne biçim anasın sen be? Deli misin? Git, git yavrunun yanında ol. Hadi.
Kaan hoş geldin. Geçmiş olsun.
Yeterli yemek var mı?
Yemek mi?
Ne demek oğlum yeterli? Bir tabak daha koyarız sofraya. Hadi gel, gel.
Bir değil, üç tabak koymanız gerekecek.
Allah Allah. A, a. Ziya Bey, Nurten Hanım. <laughs> Buyurun, buyurun. Kusura bakmayın.
Şey Nurten Hanım, kusura bakmayın. Ben o gün kötü bir şey söylemek istememiştim.
Sen haklıydın. Tamamen doğruyu söyledin. Haklıydın sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.